Gece 3 sularıydı. Uyandığında odasında garip bir sessizlik vardı. Dışarıdan ne araba sesi geliyor, ne de köpeği havlıyordu. Huzursuzca yorganı üzerine çekti. Tam uyuyacakken kapının altından bir gölge geçti. Aniden irkildi. "Anne!" diye seslendi ama cevap yoktu. Gölge tekrar geçti. Bu kez durdu. Kapının altından bir elin parmakları yavaşça içeri süzüldü. Tırnakları simsiyah, parmakları çürümüş gibiydi. Korkudan dona kaldı. Yavaşça battaniyenin altına girdi. Kapı gıcırdayarak açıldı. Ayak sesleri yaklaşmaya başladı. Yatağının kenarına kadar geldi. Derin bir sessizlik oldu. Sonra o fısıltı duyuldu. "Beni gördün artık. Sıra sende." Ve ışıklar aniden söndü.